Yeni Dünya Yeni Yaşam 10 24.9.2016. Artık dünyanın gücü artıyor. Dümenin başına ilimi oturttuk. Korkmayın, dünyanın yolu aklın yolu olacak. Daha yüce, hafif bir çalışma devreye giriyor. Muradımız dünyanın yolunun ilmin yolu olmasıydı ve bilişi kodlayanların kelama kendi yoğunluklarıyla varmalarıydı. Dürbün almışlar, izliyorlar yürekleri. Yavrum, dürbün ne ki diye sorarlar, ilim. Zaman kapılarında insan soyu ilimle izlenir. Bizler ilmin kalemleriyiz, bu kesindir. Karşı karşıya geldiğimiz her konuda, her meselede insanın sistemini devreye alırız. İnsan nedir, ne yapmalıdır, nereden nereye varmıştır ve kontrol kuracağı gücü dürümleyecek yoğunluğu var mıdır, var mı yok mu? Vakit geldiğinde hepimiz kendi yüreğimizi dinleriz ve sorgularız. Robotik timlerin lütfi kelamları levhi kalemde ilim yapar mı? Dağlarım robotik kibri kalem yapanlara denir. <clears throat> Onların yoğunluklarında ışık yoktur. Ve bütün köklerimizle bunu hep dilleriz. Deriz ki astral boyutların gücünü hepimiz tanrılık kelamı olarak dilledik bugüne kadar. Ama yoğunluğu kontrol altına aldıktan itibaren artık Rahman olanın şavkı devreye iner. Kardeşlerim, dolu dizgin yaptığımız her çalışma hakla, hakiki ilimle ve bütün kültlerin kürsi kelamıyla yapıldı. Doran tinselliğinde hepimizin gözü vardır. Ama o tinselliği kodlayabilecek olanlar ayrıdırlar. Sığ bir çalışmada kinin kelamı kodlanır ve kontrol kurar. Biz de kalem olup bütünün gücünü dürümleyecek olanlar bilgi kelamımızı kalemle değil insanlıkla yaparız. Netice olarak insan altının ışığını kontrol edebilir, yoğunluğu kayıtlayabilir olandır. Ama yarını da hak etmiş olmalıdır. Savaşım insanla değil, insanlıkladır. Benim elim ayağım dünyadır. Tüm zamanın kürsü kapısında ışığım yanar. Vasıtayinine karşıyım dünyaya. Bugüne kadar imparatorluk güçleri dünyamıza vasiler gönderdiler. Hepsi kendi yoğunluklarıyla dünya kelamını kervana kaynak yaptılar ama vasi oldular. Nedir? Vesayet altına alınmış. Herkes kendi yoğunluğundan çıkıp bir diğerinin yoğunluğuna tohumlanıp orada kodlama yaparak onun yolcusu olur. Bugün tüm dinler bu şekildedir. Her biri bir vasilik levhisidir. Ama biliniz ki dini kalemlerin kürsü kapısında aklın kelamı olmadığından yaşam süresince herkes bu tekniği kodlayabilir de tohum olamaz bu teknikle. Ziyandadır, ziyandır, kervanı yoktur, kalemsizdir, ışıktan ayrıdır.
Bundan sonra da bu böyledir canlılar. Varlık boyutları bunu iyi anlamalıdırlar. Tam 200 insan som altın ışığını tohumlayabildiğinden dünya yolculuğu başladı. Nedir dünya yolculuğu? Kontrol dışı olanların kodlanmış olarak bütüne varmak üzere yolculuk yapışı. Ama bu yolculuk insanlık levhasında ilim yolculuğudur. Bugün dünya yolculuğu başladı. Tükenen dürümlerdekilerin tüm insanlığa kodlanmış olarak yol alışlarıdır bu. Herkes kendinden kendine varır. Ama kaynak dışı bilgilerin kürsü kapısında ışık haline dönüşmeleri kaynaktaki ışığı kırar. Biz bu nedenledir ki dümeni insana verdik ve dedik ki al. Hepiniz dümensiniz. Hadi yüreğinize hak edin ve o yücelikle kendi yüreğinizde bütünün gücü olun. Dünya özgörevlidir dedik ve dediler ki ama dünya yoktur. Yarında da yoktur. Amon toplumları bunu iyi anladılar ve Amonların kulluğunda dünyanın yoğunluğu artmadı. Çürüklerle çalışıldı hep dünyada. Çantalarında kelam yoktu, halik olan hiç kimse yoktu, yaşam yoktu. Ve döndüler, gözlerinde gökleri söz olarak dürümlediler ve yoğunluğu artırarak bizimle oldular. Yaşam ne diye sordular, dedik ki Yezidlerin ziyanıdır yaşam. Dava insan dedik. Zaman karanlığın ışığında aydınlığı tohumladığında artık her şey biliş kodlamalarıyla gerçekleşecek. Altın ışığın gücünü anlamaya çabaladılar. Vaktin geldiğini, sessizliğin sesleneceğini sandılar. Kontrol kurmaya kalktılar. Dürümlendik ve dedik ki koruma altında yaşam. Ve zaman kapısı altın ışık ve biz o ışık olan bilinçlileriz. Çorba, çorba olduk. Bir tek çorba değil, hepimiz ayrı ayrı çorba olduk ve çorba insanlık çorbasıdır. Bugünden itibaren dünyanın yolu aklın yolu olacak. Bugünden itibaren yaşamın ilmi aklın levhasındaki yer ilmi değil, göz ilmi olacak. Ve bizler dünyanın yarınlarını hak edip dürümleyenler, bilişi hak edip dünya diriliklerde dinleyenler, muktedir olup bütüne görev taşıyacağız. Nefes olup, ses olup, yaşam olup ama insan olup bunları iyi anlayın. Kim insanım derse hakikidir, hasattadır, yaşamdadır. Ama insan kelam ettiği zaman hakkı, hakiki ilmi dinler. Yeri göğü yaradan insan soyudur.
Ben bunu söylediğim zaman çoğu kontrolden çıktı. İnsan soyu, yeri göğü yaradan. Neyi anlatmaya çalışıyorum, izah edeyim. Kardeşlerim, deminden beri benim ilmimi, benim yüreğimi, benim yoğunluğumu anlamaya çalışan soruyor. Nefes var mı? Yanında ilim var mı? Kaynak var mı? Mutlak kulluk var mı? Dava insandır canlar, iyi anlayın. Kin, nefret varsa insanlık yoktur. Kini aşan yolu açar. Sözüm budur. Ama kin varsa yaşam yoktur. Rahman'ın kulluğunda insan kendini hak ettiği zaman kayıt yapabilir. Nedir kayıt? İlmin kaydıdır. Sesle bütünün yoğunluğunun tohumlanışıdır. Ve bugün burada yapmakta olduğumuz, tüm zamanlarda yaptığımız hep sesle kodlamadır. Kontrollü çalışmadır. Kare kimin ilmi diye sorarlar. İnsanın ilmidir kare. Kürzi kapıda kare, Mikail'in kürzi kaynağındaki ilim hepsi teknik. Ama o teknikte kare insan sistemleşmesini sağlayacak yoğunlaşmadır. Başka dünya derler. Altın ışığın gücünde başkalık yoktur. Her şey tektir. Ve yaşam, yaşam arzın gücüyle olur. Arz güçlendiğinde yaşam gök sözcülüğünde bütünün gücü demektir. Ve yol, yol lütfi kapıdır. Ve siyahın kelamı mosmor bir yaşamı tohumlarken muradımız insanın kendini hak edişidir. Arzın gözü insanın sözüdür. Hadi buyurun, ne demek istedim? Ben dünya derken arzın gücüyüm demem. Arz ben, ben oyum da demem. Dünya yoğunluğunda ben varım ama dünyada arz da var. Ama arzın sırrı ilmin kalemindeki sırdan ötedir. Bütün bilgiler arza kaydolmuştur. Her şey orada meknuzdur ve mevcuttur. Ama an sistemleşmesiyle tüm bilgiler her anda da kaydolmaktadır arza. Ve birlik kapımızı açtığımız zaman o kapıların türevlerini tohumladığını bilerek dünyanın yoğunluğuna bu bilgileri ektiğimizi de bilmekteyiz. Herkes kendini yaşama indirir. Biz insanı indirdik yaşama. İnsan savaşın sırrını dinleyebilen ve yoğunluğu kodlayabilene denir. İnsan diyorum ben. Ama dünya ilmiyle sizin dediğiniz insandan söz etmiyorum. Dünyada formal olarak insan sistemleşmesini tohumlayacak bilinçliler olabilir. Ama onların yolculuklarında insanlık olmayabilir.
Değerliler, Rahman olmak ne demektir? Aşkla, şevkle, bilişi kaynak yaparak kelama varmaktır. Ve bürüyer dediğimiz bilinç rahminde büyük kürtleri kodlayabilmektir. Ve sevgililer, astral boyutların kulluğudur. Kalem olmak ama rahimde Rahman'dan ayrı olarak kaynak da vardır. Kaynak rahimdedir. Bunu iyi anlayın. Eğer sizler rahmi hak etmişseniz, kalemi hak etmiş olanlarsınız. Ama sizler Rahman'a varıp rahmi kalemde kelam olamamışsanız yoksunuz. Bunları iyi bilin. Ben ne yapıyorum? Keşke herkesin yapabildiğini yapsam diyorum. Keşke herkes olabilsem diyorum. Kem gözlere görev taşıyabilsem diyorum. Artık ben mutluyum ki yaradanım, yarattığımda yaşatanım, yaşattığımda kaynaktayım ve türevleri tohumlayanım. Hepimiz buyuz canlar. Hepimiz herkeste var olanı zikrediyoruz aslında burada. Sanmayın ki ben ben dediğimde kendimden ses veriyorum. Sizden ses veriyorum. Hepinizden ses veriyorum. Sığ bir bilgide sevgi yoktur. Ama ışığa vardığınızda, sevgiyle sesleştiğinizde tüm bilgiler kodlanmış olarak yüreğinizden çıkar ve yoğunluğunuzdan dile gelir. İşte yapmak istediğimiz budur. Korkmayın, yer gök ilimdir. Her şey kendi yüreğinizle dilleşir. Ama yarınları hak etmeniz gerekir. Mesih dediler ya hani, herkes ben Mesih'im dedi. Canlılar, Mesih levhide kalemde olandır. Herkestir o ama ışıktır. Hepinizde mevcuttur o. Ama saygıyla sessiz zamanları dinlediği zaman yol Kur'an olduğunda ve biliş kodlandığında herkes kendi yüreğinde Mesihliğini diller. Bugün çokları ben Mesih oldum, dümen oldum der canlarım. Yarat, yarattır. Yaşa, yaşat. Ama ne yaparsan kendi yüreğinden yap. Çünkü sen insan soyusun ve yaratansın, bunu iyi anla. Yarattığın, yaşattığın senle olur. Sen ne yapmışsan sende yaşam olur o. Bunu anlatmaya çalışıyoruz insanlığa. Her kelam insanın lekesiz ışığı olabilir. Ama her kalemde aklın kapısı olabilir. Biz doğan gücüz, insanız deyin. Ha diyemez misiniz? Her kim ki derim der, altın ışığın gücünü hak eder.
Boş mu konuşuyorum? Yok. Çorbam insanlık çorbasıdır. Burada tüm yaşamlar mevcuttur. Boş konuşmam. Kalem insan, ilim kalem, insan sistem, birlik kervan. Biz orada kulluk yapanlarız sadece. Ve dünyanın yolculuğundayız. İşte bu canlar. Aha bu.